Evet, sırada yüksek gerilim hakkı ve bu oyun oldukça baskın ve gergin bir babanın ailesini soktuğu durumu anlatıyor. Önce adaylarımız bu performansa nasıl hazırlandılar? Arkasından performansı izleyip değerlendireceğiz. Yıldız De Bana'da ve perde.
Suay'ı seçiyorum. Ahmet diyorum. Eren'i seçiyorum. Beyza. Son olarak Ahsen'i seçiyorum.
Bir, iki, üç.
Geçen hafta oyunumuz inanılmaz keyifliydi. O yüzden çok fazla zevk aldık ama şahsen bazı sıkıntılar yaşadım. Koşma sahnelerim vardı. Oralarda bayağı bir düşme tehlikesi atlattım.
Nasıl olur bey amca?
Vallahi beş yıldız veriyorum.
İlk beş yıldızımızı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bu yarışmayla alakalı bir ilke imza attığım için öncelikle çok mutluyum.
Bu bakışları deneyeceğim. Sizce çalışır mı?
Biraz boş bakıyorsun.
Boş bakıyorum.
Sahnede büyük oynayan ve çok fazla mimik yapan bir insanım. Bunu kendi adıma şu an birazcık kısmaya çalışıyorum ve daha doğal oynamaya çalışıyorum.
Sana ne oluyor ya? Biz kardeş çıktık artık seninle.
Sinirim tepemde iyice çıt çıkarmayın vallahi bu akşam evde ha. Herkes birinci olmak ister. Biraz enerjiyle alakalı bence. Geçtiğimiz hafta tekst elime geldiği anda ben çok güzel bir şey çıkacak buradan demiştim. Eğer bir sürpriz olmazsa aşağı yukarı aynı puanlarda olabilirim diye düşünüyorum.
Bu haftanın birincisi muhakkak ama muhakkak benim ekibimden çıkacak diye umut ediyorum, iddialıyım. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Bu haftaki rolümde bir anneyi oynuyorum. O yüzden bazı çekincelerim vardı aslında. Ama umarım altından kalkarım.
Ya anne, canım helva çekti, yapsan da yesek ya.
Yapamam şimdi, çok işim var benim.
Anne ne yapıyorsun Allah aşkına?
E baban gelecek kızım biliyorsun. Kumandaya ve çaya en rahat nasıl uzanır onu tespit ediyorum bak. Çayı tam bu işaretlediğim yere koyacağım.
Ay oha anne ya, azıcık fazla uzansa ne olacak sanki? <laughs> Doğru, babamdan bahsediyoruz. Bizim minik öfke pıtırcığımız.
Var ya, sanki bilmiyormuş gibi davranıyorsun bir de şu an ya. Mahallede adı boşuna yüksek gerilim hakkıya çıkmadı herhalde. Allah'ım her şey yolunda gitse de şöyle sakin bir gece geçirsek ya.
Anne, anne şey.
<laughs> Sakin bir geceyi unut bence sen. Bu kesin bir halt etmiştir.
Ne oldu oğlum, ne yaptın ha?
Anne ya şey... Ya ben babamdan arabayı izinsiz aldım.
Ne?
Anne ya, bu kesin bir ton benzin harcamıştır. Babam öğrendiğinde bizi kıtır kıtır keser.
Merak etmeyin, sıfır yakıt tüketimi çünkü e, araba çekicinin üzerinde geldi. O yüzden yakıt falan harcamadım.
Oh, çok şükür. Arabayla dolaşmak için çekici tutmak aşırı zekiceymiş ha. Hiç benzin gitmez böylelikle.
Anne dalga mı geçiyorsun sen? Çekici diyor, kaza yapmış bu salak.
Kaza mı yapmış? Kaza mı yapmış? Kaza mı yapmış?
Kaza yapmış anne, kaza yapmış, gel.
Arabanın bir yerinde bir çizik falan var mı? Bir şey var mı bir tarafında?
Anne merak etme, herhangi bir tarafında hiçbir şekilde çizik yok çünkü e, arabadan geriye pek bir şey kalmadı.
Doğruyu söyle bana.
Yani şöyle izah edeyim, e, motor aksamını görmek için kaputu açmaya gerek yok artık.
Ay, ay biz bittik. Biz öldük. Biz ailecek artık final sezonundayız. Ne yapacağız ya?
Ya anne gözünü seveyim bir şeyler yap ya. Ya arabayı ben kullandım desen.
Oğlum ben araba kullanmayı biliyor muyum ha? Ha?
Anne madem araba kullanmayı bilmiyorsun, neden babandan izinsiz arabayı alıp geziyorsun, kaza yapıyorsun? Babam şimdi seni ne yapacak? He?
Hay ellerim kırılsaydı da almasaydım o arabayı. Aklım neredeydi benim? Aklım neredeydi?
Ya anne ne çabuk gaza geliyorsun ya. Kazayı sen yapmadın ki oğlun yaptı.
Doğru diyorsun ya. Allah cezanı vermesin Faruk. Anneni aslanların önüne atıyorsun öyle mi?
Anne, anne, vurma anne, sen de vurma ya.
Abi, aslında senin bu kaza yapman bayağı iyi oldu ha.
Ne var lan? Niye?
H tipi koşmadan marş.
Aklına bir şey mi geldi kız? He?
Geldi geldi.
Kurtar beni şu yüksek gerilim hakkından, gözünü seveyim hadi.
Şimdi abi ben geçen hafta hani sınavdan zayıf almıştım ya.
He?
Ben diyorum ki babam seni öldürürken ben ona söyleyeyim zayıf aldığımı, aradan sıyrılırım.
He?
Nasıl fikir?
Ayıp Gözde, ayıp be. Sıranı bekle. Önce ben mutfak parasından makyaj malzemesi aldığımı söyleyeyim. Ondan sonra sen söylersin.
Bravo size ya, gerçekten ben de kimden neyin yardımını istiyorum? İkiniz de benim mağduriyetimden prim yapmaya çalışıyorsunuz.
Doğru diyorsun oğlum. Baban seni kesin öldürecek. Bizim bir plan yapmamız lazım. Gözde, git mutfaktan tavayı getir. Hadi koş. Koş tavayı getir.
Tava ne iş anne ya? Ha?
Ben düşündüm bir şeyler.
Babamın sevdiği yemeği yapıp ortamı yumuşatacaksın galiba. Öyle bir şey mi?
Yumuşatacağım ben onu.
Anne ne yapacaksın tavayla ya?
Baban işten geldiğinde ensesine bir tane yapıştıracağım, bayıltacağım. Sana zaman kazandıracağım oğlum.
Aynen çok mantıklı. Bir on beş dakika fazla yaşar abim. Çok iyi fikir.
on beş dakika bana yeter.
Baban bayılınca sana söyleyeceğim adrese gideceksin Bayrampaşa'ya Faruk.
Tamam.
Orada sahte kimlik ve pasaport düzenleyen bir bağlantım var. Evrakları hazırlayıp hemen vın Yunanistan'a kaçacaksın. Oradaki bağlantılarımı kullanıp Kanada vizesi alacaksın. Sonra Kanada'da da sana yerleşme izni çıkaracağız. Heh, nasıl?
Anne ne Yunanistan'ı ne Kanada'sı, ben yapamam oralarda ya. Gözünü seveyim, ne diyorsun ya?
Anne sen kimsin ya?
Babanızın zulmünden kaçayım diye az mı plan yaptım sanıyorsunuz? Her şeyi ayarladım. Biraz para biriktirmeye çalışıyorum şu an.
Ya ben en fazla Beylikdüzü'ne gidecek kadar plan yaptım. Kadının hayallere bak. Kanada.
Şşş, geliyor, sakin olun. Çaktırmayın bir şey, gelin. Hoş geldin Hakkı.
Alayını ipe dizeceğim bunların. Alayını ipe dizeceğim. O bakkal Remzi var ya, gebertecektim, boğacaktım onu var ya.
Ne oldu ki baba?
Kasapla kapışıyoruz güzel güzel. Gelmiş araya giriyor lavuk. Gerçi, gerçi kasapla emlakçıyla aramıza girmişti. Ulan bunların hepsi aynı. Bunların hepsi aynı. Hepsi, hepsi.
Abi adam da mahalleden gelmeden esnaf sanatkar hepsiyle kapışmış, ben şansıma ya.
Lan bana bakın. Bu akşam evde çıt çıkmayacak. Duydunuz mu beni? Çıt çıkmayacak. Bir de üçünüzle uğraşmayayım. Allah sen de şuna.
Hakkınızı helal edin. Tamam.
Sen kimsin? Sen kimsin? Bana söyle. Bana, bana, bana,
Bayıldı mı?
Bayılmadı ki bu. Vallahi böyle öküze vursam bayılırdı.
Şimdi yandık işte bak. Allah'ım sen yardım et.
Hayatım? Ne yapıyorsunuz siz?
Hayatım mı dedi bu?
Hayatım mı dedi o?
Hayatım dedi.
Hayatım dedi. Hakkı, hayatım derken hayatım bitti manasında falan mı söylüyorsun?
<laughs> Allah Allah. Niye öyle söyleyeyim ki karıcığım?
Destur bismillah. Karıcığım diyor şimdi.
Karıcığım diyormuş şimdi de.
Karıcığım mı dedi?
Karıcığım dedi anne.
Siz iyi misiniz? Bu akşam biraz tuhaf davranıyorsunuz.
Haklısın Hakkı. İzninle biz bir konuşalım. Niye tuhaf davranıyoruz acaba?
Estağfurullah canım, ne izni?
Kız ne oluyor buna? Niye insanmış gibi davranıyor bu?
Anne, e, şimdi bu sen tavayla, işte tavayla kafasına vurduktan sonra oldu yani. Ben diyorum ki acaba babam bilinçaltında böyle sakin, tatlı, şeker gibi bir adam falan olabilir mi?
Yok artık. Sen de ya.
Bunun suyu veriliyor değil mi? Ya siz ne konuşuyorsunuz kendi aranızda, bana da anlatın.
Buldum, şöyle yapalım. Sinir olacağı bir şey söyleyip deneyelim. Baba, e, Gözde geçen haftaki sınavından zayıf not almış.
Eyvah, eyvah.
Ya manyak mısın? Bir de benim üstümde deniyor.
Aa Gözde, o nasıl laf öyle? Manyak falan. <laughs> Sana hiç yakışmıyor kızım.
Bir onu mu duydun? Zayıf almış da dedi.
Olabilir canım. Hepimiz zayıf aldık. Çalışır düzeltir benim güzel kızım. Değil mi kızım? Değil mi?
Babam update olmuş. Resmen bambaşka bir sürüm.
Öptü beni.
Baba, babacığım ben tabii çalışır notlarımı düzeltirim de.
Heh. İlla ki.
Abim arabayı nasıl düzeltecek? Abim senin arabanla kaza yaptı baba.
Ne?
Aha geri geldi yüksek gerilim hak.
Oğlum, oğlum, oğlum. İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Doktora göründün mü?
İyiyim baba ben. İyiyim, gayet iyiyim.
Yavrum neden dikkat etmiyorsun? Ya sana bir şey olsaydı?
Baba ben iyiyim ama şey, e, araba hurdaya döndü. Ha, ha benim...
Olsun. Tek kelime daha etme. Sen iyisin ya evlat. Önemli olan o.
Ben niye on beş yıl önce yapmadım bunu ya?
Kurban olurum ya. Nuriş. Güzel karım benim.
Öptü beni.
Beni de az önce öptü.
Beni öpmedi ama.
Gel seni de öpeyim. Nuriş. Bak ne diyeceğim. Gelin bu akşam yemek yiyin, hep beraber dışarıda yiyelim. Ne dersiniz? Çok güzel doksanlar Türkçe pop çalan bir yer biliyorum. Hadi size diyorum ama sanki hiç dışarı çıkmıyormuşuz gibi he?
Ha şey.
Hadi ben üstüme güzel bir şeyler giyip geliyorum. Olur. Olur. <laughs>
Anne! Ya ben şok! Anne inanabiliyor musun? Bu bizim aile tarihimizde bir ilk resmen.
Kazadan yırttığım gibi mükemmel bir babam oldu ya.
Anne ne kadınsın ama ya. Bir tavayla tav ettin adamı.
Ne yapıyorsun anne?
Kimi arıyorsun anne?
Kaynanamı. Alo, anneciğim. Yarın akşam yemeğe bekliyorum sizi. Size özel hamsi tava yapacağım. <laughs>
Evet. Eren'i ve Beyza'yı tebrik ediyoruz. Ben de bir ilki yapıp performanstan sonra el sıktım neyse. Olur böyle şeyler. Evet, hemen Zafer abiyle başlıyoruz. Nasıl buldunuz Zafer abi?
Beyza, çok fazla el hareketi yapıyorsun oynarken. Yani sadece senin özelinde söylemiyorum. Diğer bütün oyuncu arkadaşlar için söylüyorum. Eren için de bir şey söyleyeceğim. Sadece Eren için demiyorum. Diğer bütün erkek arkadaşlar için. Baba ideal oyuncu fiziği bu işte. Yani hayır, bu göbek değil tabii ki. Bu göbek değil. Normal ideal fiziğin üstüne elbette deforme etmek için işte yastık doldurursun, göbek yaparsın. Fizik olarak da bütün erkek oyuncuların fiziğini çok ideal buluyorum. Bozmamalarını temenni ediyorum arkadaşlarıma.
Çok teşekkür ederiz. Hülya Hanım, siz nasıl yorumlayacaksınız performansları?
Beyza'nın neden bu rolü bu kadar heyecanlı oynadığını anlayamadım. Senin bir tek oyunculuğunu biraz daha natürelleştirip biraz daha aşağıdan alman lazım.
Evet, peki Eren için ne düşünüyorsunuz?
Gayet güzeldi Eren, ben seni geçen hafta da çok beğenmiştim her şekilde. Zafer'in dediği gibi fiziksel anlamda da oturuyorsun her role. Yani biraz yapmacıktı. Falan oyunların o kısımlar biraz şeydi yani. İdare ama toparlanacak şeyler.
Büşra Pekin neler düşünüyor?
Beyza, senin bence genel olarak bir oyunlarını yüksek oynama gibi bir derdim var. Anne karakterinden çıktığını düşünüyorum yer yer. Sürekli annede kalmadın. Eren, sert baba iyiydi ama yumuşak baba inandırıcı değil. Yani sen inanmadın sanki ona. O senin inanmayışında bize geçti. Hülya'nın dediği gibi hihiler falan. Ee, inansaydık yerdi ama yemedi. Sen iyi bir oyuncusun. Potansiyelin belli. Geçen hafta da izledik. Ee, o yüzden bu hatalara senin düşmemen lazım.
Çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli yorumlarınız için. Hamdi Hocam, siz neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlı oyun konusunda evet, yani sahneye çok yakışan bir Beyza var. Ben çok yakıştırıyorum. Çok sempatik, böyle mıcır mıcır. Sert babamız da öyle. Gerçi bu tip de yani vallahi yani cesaret ister. Yani bu baktığınızda evet belki hani sert babadan yumuşak babaya geçiş. Hani onu seninle konuşuyorduk ara ara. Ben sahneye çok yakıştırıyorum ikinizi de. Hocanıza da çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz kıymetli açıklamalarınız için.
Ne demek?
Şimdi puanlamaya geçtik. Sayın Zafer Algöz, Eren'le başlıyoruz. Kaç puan verirsiniz?
Eren dört. dört puan.
dört. dört yıldız aldı Eren Zafer Algöz'den. Hülya Hanım?
Eren'cim üç.
üç yıldız geldi Hülya Avşar'dan Eren'e ve Büşra Pekin.
Kanaat notuyla beraber dört yıldız.
dört yıldız da Büşra Pekin'den geldi ve şimdi Beyza'yı yıldızlayacağız. Kaç yıldız verirsiniz Zafer Algöz?
Beyza'nın bundan sonraki performanslarında elini kolunu fazla savurmayacağına inanarak dört diyorum.
dört yıldız Beyza'ya Zafer Algöz'den geldi.
Vay be. Tebrik ederim ya. Yani ne kadar gönlünüz bol.
Evet, ama tabii ki yıldızın yanında bu
Ben cömert hocayım.
Evet, cömert hocasın valla.
şeyi de, ödevi de alıyoruz değil mi Beyza'cığım?
Evet, evet, evet. Hemen cebime atıyorum.
Evet, çok güzel. Ve Hülya Avşar kaç yıldız verecekler Beyza'ya?
Beyza'cığım seni ikinci kezdir uyarıyorum e, bu hareketlilikten vesaire. Bunu kale almamış olduğun için, kale almamak demeyeyim de dikkate almamış olduğun için e, sana iki veriyorum.
İki yıldız geldi Hülya Avşar'dan Beyza'ya. Büşra Pekin kaç yıldız verecekler?
Beyza, ilerleme kaydettiğini düşünüyorum ama gerçekten büyük oynuyorsun ve savruk oynuyorsun. Bu seferlik sana üç vereceğim ama bir dahaki sefere böyle olmaz.
Büşra Pekin Beyza'ya üç yıldız verdi.